Hepinize selamlar. Bu hafta Konuşulamayanlar'da sizlerle birlikte oldukça ciddi bir konuyu konuşuyor olacağız. Bugünkü konuğum sevgili Gamze. Kendisi bir doktor ve bizlere kadın cinayetlerini anlatacak. Öncelikle bizlere böylesi zorlu bir konuda eşlik ettiğiniz için, bunları gündeme taşımamızda bizlere yardımcı olduğunuz için teşekkür etmek istiyorum. O halde başlayalım. Hoş geldin Gamze.
Hoş buldum. Teşekkür ediyorum ben de önden bütün dinleyenlere. Evet, bugün konumuz kadın cinayetleri ve kadına şiddet olacak. Aslında bunun bir alt başlığı olarak neden kadın cinayeti veya kadına şiddet şeklinde önüne kadın ekini koyduğumuzu konuşacağız.
Bu konu çoğunlukla sen farklı bir tarafından inceliyor olacaksın. Çoğunlukla işte cinayetler, kadın cinayetleri çok da anılan iki kelime olduğu için biraz daha klişeleşmiş durumda. Oysa ki sen bugün bize şunu anlatacaksın. Neden kadın cinayetleri? Yani erkek cinayeti diye bir şey yok bir noktada. Biz erkek cinayetinden söz etmiyoruz. Oysa ki senin vereceğin verilerden de yola çıkarak erkek cinayeti gibi bir şey de var. Bunu kadın cinayeti yapan şey nedir? Bundan bahsediyor olacaksın. Sözü sana bırakmak istiyorum. Lütfen anlatmaya başlayabilirsin.
Aslında dediğin gibi erkek cinayeti tabiri yok. Oysa ki erkekler daha çok ve verilere göre daha çok öldürülüyor, daha çok cinayete kurban gidiyorlar. Ama bu tabiri neden kullanmıyoruz? Bundan bahsedeceğim. Beni bu konuyu konuşmaya iten şey de aslında bu konuda bana gelen sorular. Çünkü kadın konusunda bir yerlerde yazdığımda, konuştuğumda direkt şu soruyu alıyorum. Erkekler daha fazla öldürülüyor. Erkekler de öldürülmüyor mu? Neden kadın cinayeti diyerek cinsiyetçi yaklaşıyorsunuz bu konuya? Ya da genel şiddet ve cinayet olaylarına karşıysanız genel bir şiddet karşıtlığı yapın deniyor. Bu sanki konuya cinsiyetçi yaklaşmak, ayrımcı olmakmış gibi algılanıyor bazıları tarafından. Aslında neden kadın cinayeti diye adlandırdığımız basit bir soru ama bazıları bunu anlamak istemiyor. Belki anlamak işlerine gelmiyor. O yüzden sanki bir çocuğa anlatır gibi basit düzeyde neden kadın cinayeti olduğunu anlatmaya çalışacağız dilimiz döndüğünce inşallah. Öncelikle tanımlarından başlamak istiyorum. Kadın cinayeti nedir? Kadınların sırf kadın oldukları sebebiyle, sırf kadın olmaları sebebiyle öldürülmesi.
Kadına şiddet de yine kadınların sırf kadın olmaları sebebiyle şiddet görmesi demek.
Peki yani kadınların sırf kadın oldukları için zulme uğraması ne anlama geliyor? Yani evet, böyle bir tanımdan söz ettin ama sırf kadın olduğu için zulme maruz kalmak, bu ne anlama geliyor sevgili Gamze?
Bu tanımı ilk duyduğumda benim de çok anlam veremediğim bir şeydi. Sırf kadın olmak ne demek, bu yüzden şiddete uğramak ne demek? Sonralarında fark ettim. Birisinin, bir adamın bir iş arkadaşı, patronu, oğlu yapsa herhangi bir davranışı, onu gayet tolere edebilecekken, öfke krizlerine girmeyecekken, kızı veya karısı yapınca olayların şiddetle veya cinayetle sonuçlanması. İşte bu kadınların sırf kadın olduğu için şiddete maruz kalmaları, öldürülmeleri demek. Yani olaylarda cinsiyetleri, rolleri değiştirdiğimizde aynı şekilde bir vahşetle sonuçlanmayacakken konu bir kadın olunca işin çok vahşi noktalara gelebilmesi. İşte bu yüzden sırf kadın olmaları sebebiyle onların öldürüldüğünü veya şiddete uğradığını söylüyoruz. Verileri incelediğimizde de kadınları en çok kim öldürüyor? Evet, insanlar, toplumun çoğunluğunun iddia ettiği gibi toplam cinayetlerin %81'ine yakını erkeklerin öldürülmesine dayanıyor. Ancak partnerler özelinde bu oran %82'lere varan bir sayıda erkeğin kadını, partnerini öldürmesi şeklinde. Bu verileri de Küresel Cinayet Araştırması raporundan aldım. Bu her yıl yayınlanan bir rapor. Bir de Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu her yıl sonunda o yılki kadın cinayetlerini analiz ediyor. Kadınları kimin öldürdüğü ve o cinayetlerin daha detaylı raporunu çıkartıyor.
Yani şöyle mi anlamam gerekiyor bu raporu? Küresel Cinayet Araştırması 2019'daki raporunu paylaştım bizlerle. O raporda bir kadın evli olduğunda kocası tarafından öldürülme olasılığı artıyor. Ama bir erkek bir kadınla evli olduğunda o kadınla evli olduğu için <laughs> öldürülme olasılığı artmıyor. Ama sırf bir kadın olduğu için o kadının işte eşinden dolayı cinayete kurban gitme olasılığı artıyor veya babası veya oğlu. Yani hep bir karşı cinste kurduğu o ilişkiler ağında cinayete kurban gidiyor olma olasılığı durumu artırıyor ve vahimleştiriyor da. Sen bunu açıklamaya çalışıyorsun zannediyorum.
Evet, aynen öyle. Bu Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunda 2020 yılının verileri var şu an önümde. Kadınları kim öldürdü şeklinde bir araştırma yapılmış. Bunun %32'sini kadının evli olduğu erkek oluşturuyor. %18'i birlikte olduğu erkek, %13'ü bir tanıdık. Sonra baba, oğul, akraba şeklinde gidiyor. Ancak erkek ölümlerinde ise bu konuda yapılmış detaylı bir araştırmaya ben rastlamadım. Yani direkt erkek ölümleri üzerine ama Şunu biliyoruz ki erkeklerinki genelde bir güç savaşı oluyor. Yani erkeklerin kendi aralarında yaptığı trafikte kavgalar, savaşlar gibi kendi aralarında, yani sırf erkek olmaları sebebiyle olan çatışmalar, kavgalar veya cinayetler olmuyor. Onların kendi aralarındaki güç çatışmalarında kazanan diğerine zulmediyor, onu öldürüyor, şiddet uyguluyor gibi bir bilgimiz var. Bir de kadınlar nerede öldürülüyor? Bu da aslında vahim bir durum. Kadınlar yine bu Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun verilerine göre %60 oranında evlerinde öldürülüyor.
Ve bu oldukça önemli bir konu. Yani bir insanın kendisini en çok güvende hissedebileceği yuvasında bir kadının öldürülüyor olması çok düşündürücü bir konu ki bu 2020 yılında bizlerle bu anketi, çalışmayı paylaştın. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun 2020 yılındaki çalışması %60 oranında kadınların evlerde, kendi evlerinde, yuvalarında en çok güvende hissetmeleri gereken alanlarda öldürüldüğünü bize gösteriyor. Yani bu rakamlar bize çok vahim bir tablo ile karşı karşıya olduğumuzu en başından zaten söylüyor.
Aynen öyle. Evler dediğin gibi kendimizi en güvende hissetmemiz gereken, en huzur bulduğumuz yerler olması gerekiyor. Aynı şekilde kadınları öldüren kişiler de evli olduğu erkek, birlikte olduğu kişi, babası, abisi, oğlu bizim en çok emek verdiğimiz hayatlarına, en çok sevgi beslediğimiz, en çok zamanımızı, hayatımızı verdiğimiz ve yanlarında kendimizi en güvende hissetmemiz gereken kişiler. Başka bir erkeğin yanında kendimizi tehlike altında hissedebilecekken, onunla birlikteyken daha yalnız olduğumuzdan daha güvende hissediyoruz. Ayetlerdeki bu kavvam sözcüğünün aslında karşılığı da bu olması gerekiyor. Fiziki farklılıklarımızdan dolayı bir kadını koruyup kollayıcı, gözetici özellikleri var. Bize kavvam olması gereken kişiler katilimiz oluyor. Bu çok acı bir durum. Kendimizi en huzurlu hissetmemiz, en güvende hissetmemiz gereken yer kadınlara mezar oluyor, evleri. Bu veriler çok düşündürücü, çok üzücü ve aslında neden kadın cinayeti dendiğini ve kadın kelimesini burada kullanmanın cinsiyetçi bir ifade olmadığını açıklayan veriler olduğunu düşünüyorum. Bir de şuna değinmek istiyorum. Bir şekilde kadın cinayeti haberi önümüze geldiğinde katillerin şöyle bir savunmaları, savunma denemez buna ama bir bahaneleri oluyor. O an öfkemi kontrol edemedim, öfke krizine girdim gibi, cinnet geçirdim. Sanki o an kontrol edemeyecekleri, ellerinde olmayan bir öfkeye kapılmışlar gibi. Peki bu öfke gerçekten kontrol edilemez miydi? Bunu düşündüğümüzde, şöyle bir baktığımızda erkekler kendi patronlarına, erkek iş arkadaşlarına, trafikte karşılaştığı, o an kavga çıkartmaya meyilli olduğu kişilerin kendilerinden daha yapılı, iri ya da bir erkek olduğunu gördüklerinde o öfkelerini o kadar güzel kontrol edebildiklerini görüyoruz ki.
Yani aslında oradaki kontrol edemediklerini iddia ettikleri öfke, fiziken alt edebileceklerini düşündükleri kişiye karşı kontrol etme gereği duymamak. Yani aslında ortada kontrol edilemez bir öfke problemi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü eğer öyle olsaydı kendilerinden yapılı ya da kendilerine zarar verebilecek erkeklere karşı da bu öfkelerini kontrol edemezlerdi. Ama birçok örnekte biz gayet de güzel kontrol edebildiklerini görüyoruz. Yani bunun bir gerekçe değil, bir bahane olduğunu, bir yalan olduğunu aslında görüyoruz. Bir de neden erkek cinayetlerin, ölümlerinin değil de kadın cinayetlerini konu alıyorsunuz, bunu bir tema olarak işliyorsunuz diyenlere karşı şunu söylemek istiyorum. Bir yerde bir gruba sistematik bir ayrımcılık varsa, sistematik bir zulüm varsa bizim günümüz, gündemimiz o olmalı. Bunu örneklerle açıklayacak olursak, örneğin şu anda İsrail'in Filistin'e yaptığı büyük bir zulüm, sistematik bir zulüm var. Sıcak bir savaş var ve biz şu anda Filistin'in yanında olmayı ve savaş karşıtlığını İsrail-Filistin meselesi üzerinden dile getirmeyi tercih ediyoruz. Çünkü şu an ortada bir sıcak savaş var. Bu şuna benziyor. Neden genel savaş karşıtlığı yapmıyorsunuz da Filistin, Filistin deyip duruyorsunuz? Bu milliyetçi olmak değil mi gibi. Bu itirazlar ne kadar saçmaysa ki saçma. Çünkü o an orası sıcak bir şekilde yanıyorsa, öldürülüyorsa onu gündem etmek gerekiyor. Onun üzerinden savaş karşıtlığını dile getirmek gerekiyor. Bu da aynı şekilde kadınlar sistematik olarak erkekler tarafından sürekli ezilen, zulme uğrayan kesim olduğu için bunu dile getirmek sadece konuya tek bir cinsiyet gözünden değil, asıl oradaki sıcak olayı dile getirmek olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden bunun bir ayrımcılıktan ziyade günün sözünü, gündemin sözünü söylemek olduğunu düşünüyorum. Ayrıca sorunları çözebilmenin başlıca şartı o sorunu iyi tanımlamak. Eğer biz bu sorunu genel şiddet ve genel cinayet olaylarından ayırmazsak bunun çözüme varabileceğini düşünmüyorum. Çünkü bu demin de bahsettiğimiz gibi ayrı başlıklar altında incelenmesi gereken bir konu. Yani kadın cinayetlerine kadın cinayeti demek, olaya cinsiyetçi yaklaşmak değil, kadınların sırf kadın oldukları için özellikle yakınları tarafından dövülmesi kadına şiddet, katledilmesi ise kadına cinayettir diyerek konuyu bitirmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Gamze. Bugünkü konumuz benim de farkındalık kazanmamı sağlayan bir konu olmuş oldu. Açıkçası üstüne düşündüğüm bir konu değildi. O yüzden farkındalığımı artırdığın için çok teşekkür ediyorum. Nicesi tabii ki de böylesi cinayetlere kurban gitti. Allah'tan rahmet diliyorum her birine ve nicesinin de olmaması için var gücümüzle umut ediyorum ki bunları dillendirmeye, söylemeye, anlatmaya devam ederiz. Bir sonraki podcastimizde görüşmek dileğimle. Hoşça kalın.